Evet arkadaşlar, ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Cengizhan. Yanımda Özgür var. Aynı şekilde karan-, karantinada olduğumuz için o da şurada olacak.
Merhabalar.
Ya da veya şuraya koyacağım onu. Şöyle bu konuğumuz şey olacak. <clears throat> Instagram'dan bize sormuş olduğunuz sorular. Onları cevaplayacağız. Vallahi heyecanlıyız. Öyle soru bek-, bek-, bekleyelim dedik hem de. Yavaştan başlayalım. Başlayalım Özgür.
Aynen kanka başlayalım. Tamam sen ses yapıyoruz.
Geliyorum. Bu benim şanslı şeyim. Bunu da alayım yanıma. Evet, ilk ben başlıyorum o zaman.
Evet başla.
<clears throat> Başlayalım. <laughs> Gelen soruya bak bak. Bir dakika, mesaj geliyor kanka. Şu mesajları da susturayım. Tamam. Gelen soru şu. Ee, Özgür'le niye küsüp barıştınız? Özel mi özel değilse falan işte. Sence ya Özgür çok bir boş insan olduğu için böyle boş boş şeylere de küsüyoruz.
Yılan.
Ha bu arada arkadaşlar kanal iki yüz yirmi abone olmuş. Özgür'le kafes dövüşüne çıkacağız.
Aynen.
Heyecanlıyım. O da kanal açtı. Onun kanalını da şuraya koyacağım. Onu da takip edin. Yani Özgür'le neden küsüp barışıyoruz? Anlaşmazsızlıkla oluyor ama hiçbir zaman da böyle küs kalmadık. Bir, bir gün sürüyor, iki gün sürüyor. Öyle yani.
Hatta bir gün bile sürmedi galiba.
Yani bir gün bile sürmüyor yani, aynen. Sen, sen şimdi sen ne sıra? Sen sor bakayım.
Ee, biri sormuş YouTube'daki hedefiniz ne diye.
YouTube'daki hedefimiz ne? Anlat.
YouTube'daki hedefimiz aslında böyle büyüyüp güzel bir kitleye ulaşmak yani. Güzel bir aileye ulaşmak. Böyle video çekmeyi düşünüyoruz yani. Bu kadar. Güzel videolar çekeceğiz. Güzel bir kitleye ulaştıktan sonra tabii. Bu kadar yani.
Yani bir istiyoruz bizim de bir kitlemiz olsun.
Aynen.
Çok bir şey istemiyoruz zaten. Öyle on iki milyon abone falan buradan Enes Batur, Enes Batur'a da şey yapıyorum. O kadar bir şeye gerek yok. Ufak bir şey de olsa yeterli. Şu an küçük bir çekirdek aileyiz denilebilir. Her neyse diğer video, diğer soruya geçeyim pardon.
Aynen.
En sevdiğin renk demiş. Renkler ve zevkler tartışılamaz. Onun için benim en sevdiğim renk siyah. Siyah çok seviyorum. Sen Özgür?
Benim de siyahla mavi. Açık mavi.
Onun, onun da siyahla maviymiş. Yapıştır.
Ee, sizi YouTube'ya teşvik eden nedir?
Bizi YouTube'a teşvik eden şey ne?
Bizi YouTube'a teşvik eden şey e, böyle spor yapan adamlar. Mesela biz çok eğlenceli kılıyoruz mesela, böyle goy goy falan olsun. Bir ayrı zamanda spor yapıyoruz. O yüzden böyle yaptığımız şeyleri bir video içine, video alanına çekmek istedik. Yani video videoyla size sunmak istedik. O yüzden YouTube'a başladık.
Aynen, bizi yani YouTube'a çeken çok kişi olarak diyorsanız kişi olarak biri yok. Kendi isteğimize. Bize zaten e, arkadaşlarımız diyordu siz yaparsınız bu işi, bu işin peşinden koşturun diye. Biz de deneyelim dedik yapabilir miyiz diye. Şu an yapıyoruz gibi mi yapamıyoruz mu onu da siz belirleyin. İkinci, kaçıncı soru ya? Soruları unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın, say- sayı vermeyeyim. Diğer soruya geçelim. Kafes dövüşünü kazanan benimle V S'ye gelsin.
Ben gelirim kanka, sıkıntı yok.
Ya kafes dövüşünü ben kazanacağım için arkadaşlar yani Özgür o kadar boş konuşuyor. Kafes dövüşü burada. Sahibi burada yani, anlatabiliyor muyum? Bu kadar samimi olduğumuza da bakmayın. Kafes dövüşüne çıkacağız. Korona muhabbeti geçsin. Her yere geç.
<laughs> Aynen. Yoksa yani telefondan kavga edeceğiz.
Aynen, telefondan ben şimdi gireceğim ona mesela, kendimi çok zor tutuyorum. Her neyse devam et.
Hemen devam edeyim. YouTube'da ne kadar büyümeyi planlıyorsunuz diye bir soru var. Ee, biz YouTube'da aslında böyle bir hedefimiz yok bizim yani. Ne kadar büyürsek bizim için o kadar iyi. Yani ne kadar takipçimiz olursa o kadar iyi yani. Daha çok seviniriz ve daha çok video çekeriz yani. O kadar.
Çok bir büyük kitleye de gerek yok. Ama olursa da neden olmasın?
Aynen.
Diğer soru. Nasıl kafes dövüşü yapacaksınız? Ben Özgür'ün ağzını burnunu kıracağım. Tabii de arkadaşlar.
Evet.
Yani onu göreceksiniz. Şu korona muhabbeti geçsin. Bir buluş, buluş.
O sürpriz olsun bence.
Sürpriz olsun hani çok bilgi vermeyelim.
Aklımızda çok güzel bir şey var.
Ama aynen ama olacak kafes dövüşü.
Aklımızda çok güzel planlar var.
Söz dedik söz. Oku Özgür.
Ee, hiç bir kavgaya karıştınız mı? Fiziksel bir kavga olsun, normal bir kavga olsun. Biz normalde böyle çok kavga etmeyen insanlarız.
Karıştık diyor.
Gerekmediği sürece. Cengiz Han iyi bilir. Gerekmediği sürece kavga etmeyiz. Yani bayağı kavgaya girmişizdir ama yani hatırlamıyorum.
Ya bize bizde şöyle bir şey var. Bize karışırlarsa yani bana tek tekin mesela şöyle diyeyim. Bana biri geldi laf attı. Karışmayız yani. Niye karışalım? Ama bizim gruba atarsa o zaman iş çığırından çıkabilir yani. Ama kavga etmeden de anlaşılabilir. Konuşmak varken neden kavga edelim?
Yani rahatsız eden bir konuysa
Kabadayılık yapalım.
Ne?
Normal, bizi rahatsız eden bir konuysa normal şekilde halletmiyoruz yani.
Aynen. Diğer soru.
Evet.
YouTube'da bir hedefin var mı? Ee, ve video ne zaman yayınlanacak demiş. Bu videodan bahsetmiş. Kitleyi zaten söyledik. Çok büyük bir kitlemizi istemiyoruz. Böyle nasıl söyleyeyim? Yani size çok gelecek şimdi, kulağınıza çok büyük gelecek. bir milyon iki milyon yeterli bizim için. Büyük, büyüklük olarak. Olmasa da olur. Biz böyleyiz. Hem eğleniyoruz kendi.
Tabii ilerleyen senelerde olabilir belki.
Aynen. Kendi şeklimizde de eğleniyoruz bu şekilde. Videoda sahurdan sonra yüklerim veya videonun uzunluğuna göre arkadaşlar, kesin bir şey söylemeyeyim.
Aynen.
Söyle bakalım, sıra sende.
Daha var. Sporla ne zamandır ilgileniyorsunuz? Kaç, kaç senedir sporla ilgileniyorsunuz diye sordum.
Kaç senedir sporla ilgileniyoruz? Dörtü vardır ya. dört beş vardır.
Ee, dört beş var ya, aynen. Biz böyle spora nasıl başladık diye bir söyleyeyim ben size.
Zaten
Bizim böyle eskiden e, YouTube'da böyle çok video izliyorduk, böyle millet atlayıp kaçıyor bir yerlere. Biz de küçükken böyle Ereğli'yi turluyorduk koşa koşa falan, böyle her yeri geziyorduk. Oradan başladı parkur hayalimiz. Öyle yani.
o kadar.
beş altı senedir de yapıyoruz herhalde.
Hoşumuza gitti, yaptık.
Aynen.
Çok bir sürprizimiz yok yani. YouTube kanalı açma sebebin. Dediğim gibi işte arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimizin bize vermiş olduğu önerilerden yola çıkarak, yani aç yaparsın bu işi dediklerinden biz de bir deneyelim dedik. Hala da denemeye devam ediyoruz. Diğer soruya geçiyorum. Sende soru kaldı mı?
Bende soru kalmadı. Başka soru gelmemiş.
Tamam, ben motor alıp motor vlog çekecek misin? Motor vlog çekecek misin pardon. Ee, <laughs> YouTube'dan para gelirse neden olmasın? Yani YouTube'dan para gelir, motor alabilirsek neden olmasın? Motor tehlikeli ya.
İnşallah.
Motordan çok abilerimizi kaybettik. Haksız mıyım?
Evet. Hatta izi hala sende var bacağında herhalde, göster.
O bisiklet kardeşim.
Böyle bandajlıyken göster hatırlıyorum.
O bisiklet kardeşim.
<laughs> Gel olsun. Buraya git o zaman kanka.
Aşk mı şöhret? Ş- Ya yazıyı yazımı okuyamıyorum ya. Aşk mı şehvet?
Tabii ki şöhret falan.
Şöhret mi? Heh, aşk mı şöhret mi demiş. Yani aşk mı para mı? Şimdi ben size şöyle söyleyeyim.
Aşktan hiçbir şey olmaz <laughs> diyormuşum. <laughs> Ee, yani tabii ki de para yani. Parayı seçerim, ne bileyim. Tabii ki de şöhret. Yani çünkü şöhret olursa aşkın olur.
Para mı?
Her istediğini yaparsın. Paran var. Huzur bulursun ama aşk olursa herkes tepene biner. Yani tartışılamaz bir konu bu. Sence?
Kanka bence de para ya. Ben para göz insanım. Biliyorsun.
Kalpsiz ya. Vallahi kalpsiz ya. Her neyse.
Evet.
Oo, evet. Burada arkadaş profilinin gözükmesini istemediği için onu kırpıp kırpıp koyacağım. Bayağı uzun bir şey kanka. Öfkeni nasıl belli edersin? Bu birinci sorusuymuş. Öfkemi nasıl belli ederim? Artık eskisi gibi değilim ya. Öfkemi saklıyorum. Hiç dışarı çıkarmıyorum. Sen çok öfkelenecek bir şey de yok. Biri bana bir şey dedi mi takmıyorum, etmiyorum.
Aynen.
Özgür biliyor beni.
Evet.
İkincisi e, çok kafa kanka. Bir dakika, çok kafa kanka. Çok kafa kanka olabilecek bir ünlü söyle. Oo. Sen ilk sen söyle bakayım, merak ettim Özgür.
Kanka ben anlamadım ya.
Çok kafa kankan yani benim benim kadar, en az benim kadar bir ünlü senin kankan olacak.
Alperen abi.
Hangi Alperen?
Ya, ünlü mü?
Ünlü, aynen ünlü.
Kanka Barış Erdoğan olabilir. Aynen. Yani Barış Erdoğan'dır abi en fazla.
Ya eğer Türkiye'dense, bir dakika, Türkiye'den kim olabilir?
Sporla ilgilendiği.
Türkiye'den şey olur ya. Ee, Kubilay Aka. Kubilay Aka bütün dizilerini seyret dizilerini, filmlerini seyrettim ya. Şaka şaka hepsini seyretmedim. Ama Kubilay Aka olabilir. Veya Tolga Sarıtaş. Ee, tüm dünyadan diyorsan da kız erkek de fark etmez değil mi? Kim olabilir tüm dünyadan? Var da hakkımda bir tanesini söylemem gerekiyorsa Johnny Depp herhalde. Johnny Depp. Onu görmek isterim yani. Karayip Korsanları dizisinden. Johnny Depp herhalde benim, aynen. Ya da şu en yakışıklı Brad Pitt.
Aynen olabilir ya.
Brad Pitt miydi kanka? Brad Pitt, Brad Pitt, özür dilerim.
Brad Pitt kanka.
Tanımıyorum ama çok cidden görmek, tanımak isterim. Her neyse geçelim bunu.
Tabii ki olabilir.
Çok boş yaptık.
Ama çok güzel bir adam.
Üçüncü soruya geçiyorum. Hiçbir hukuki, toplumsal, dini cezası olmasa bir kişiyi öldürmeye veya hırsına geçene kadar döver misin?
Bana ne yaptığına bağlı. Şimdi durduk yere hiçbir şey yapmam. Ama bilmiyorum, hiçbir şey yoksa niye dövmeyeyim yani? Yok yapmam lan, yapmam. Sen yapar mısın öyle bir şey? Ben yapmam ya.
Bunu belediye başkanı falan mı sordu kanka? Kim sordu?
Bu ismini vermeyelim, boş ver.
Tamam.
Sen yapar mısın böyle bir şey?
<laughs> Kanka ben soruyu bile anlamadım. Hukuki hukuki.
Bak bir daha okuyayım, bir dakika. Hop, oyuncağım düştü. Bu benim oyuncağım. Lan yere düştü.
Bir daha.
Bir daha okuyayım kanka. Hiçbir hukuki, toplumsal, dini cezası olmasa bir kişiyi öldür, öldürür müsün veya hır, hırsına geçene kadar döver misin? Yani hiç bir, bir mesela beni döveceksin kanka.
Yani bana bir kötülüğü dokunduysa
Bak. Beni döveceksin.
hı hı.
Beni döveceğin hiçbir ceza almayacaksın.
Evet.
Hiçbir yasa almayacak. Dinde minde hiçbir şey olmayacak. Öldüreceksin, döveceksin, fark etmiyor.
Yani hiçbir ceza almayacağım.
Aynen, hiçbir ceza almayacaksın.
E senin bana bir kötülüğün var mı ki?
İşte ben de orayı bilmiyorum. Varsa yaparım.
Oğlum, aynen varsa ben de yaparım ya. Niye döveyim?
Her neyse, bunu da geçelim.
Ağzını burnunu kırarım. Zaten gideceğiz ama.
Güzel soruymuş ama.
Aynen.
Yine bir soru geldi.
Buradan belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
<laughs> Aşk mı, şöhret mi? Garip fobilerin var mı? Ee, hakkında yazılmış şarkı veya şiir var mı? Şimdi ilk ben cevaplayayım bunu. Hakkımda yazılmış şiir öyle dalgasına şey vardı. Ortaokulda falan mesela Opet'te vardı. Opet'teyken yazıyorlardı. Akrostis yazıyorlardı. Garip fobilerim var mı? Garip fobilerim. Yok ya. Garip fobin, garip fobin var mı senin kanka?
Bilmiyorum ki, yoktur herhalde.
Zaten aşk mı şöhret mi tartışılamaz dedik. Paran olmazsa hiçbir şey olmaz yani. Ben bence. Fobim de yok. Garip fobilerim yok. Bir daha düşündüm, yok. Hmm, Outlast videoları gelecek mi demiş. Şimdi e, normalde ben Uncharted'ı bitirdim. Bütün videolarını çektim. PlayStation'da duruyor. Ama gel gör ki baktım hiç izlenmiyor. Ben de dedim oyun videolarını ara vereyim. Zaten kanalda oyun videosu çekmeyi hiç sevmiyorum. Beceremiyorum oyun oynamayı. Belki Özgür'ün kanalına gelir oyun videoları.
Ha, olabilir.
Öyle. Son soru.
Bitti mi sorularımız?
Evet. İleri zamandaki en büyük hedefin neler? Hangi mesleği edinmek istersin? İlerideki zamandaki hedefim arkadaşlar, hedefim YouTuber olmak. YouTuber olmayı cidden istiyorum. Ee, edinmek istediğim meslek. Bu sene de beleş geçtik. <laughs> Yatarak geçtik bu sene.
Ee, edinmek, edinmek istediğim meslek, okursam üniversite işletme okumak istiyorum.
Korona Bey sağ olsun.
Sen?
Ben meteoroloji okumak istiyorum ya.
O Özgür'ün gözü yükseklerde.
Aynen.
O kadar. Soru da bitti kanka. Her neyse. İşte bu kadardı arkadaşlar yani. Bu videomuz da bu kadardı. Eklemek istediğim bir şey var mı Özgür? Evet, Ali Biçim'le Mesutcan.
Hayır yok. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Şaka tabii ki de. Like atmayı unutmayın. Yani bu kadar. Abone de olun ha.
Evet, Özgür'ün kanalını da şuraya koyacağım ya da şuraya. Şu i butonunu hala öğrenemedim.
Şuraya veya şuraya koyarsın.
Aynen şuraya işte koyacağız. Her neyse. İnşallah keyif almışsınızdır. Instagram'dan sorduğunuz soruları cevapladık. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, video fikirleriniz varsa da yorumlarda belirtin artık arkadaşlar, yani böyle karantinadayız yani. Güzel fikirleriniz çıkabilir. Ha bu arada niye şapka takıyorum? Saçlarım çok kabardı, böyle papaz gibi oldum ama kestirmeyeceğim. Her neyse, lafı uzatmayalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Sakın dışarı çıkmayın arkadaşlar, evde kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.